Selamlar ee, arkadaşlar, yepyeni bir eFootball iki bin yirmi beş videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Gol oldudan arkadaşlar yine her zaman olduğu gibi e, kırk yedinci turumuzu da bitirdik. Artık kırk sekizinci tura geçtik. Zaten gol oldu Daily Game Box'ta da e, son dört oyuncu, oyuncu kalmıştı. E, bir tek istediğimiz bir kart var orada. Showtime Kante. Ee, bir türlü çıkaramamıştık bayağıdır. Onun için bir den- deneyeceğiz. Belki gelir. Ee, bakalım kim çıkar, kimi çıkartacağız. Ama onun öncesinde arkadaşlar size efsane bir haberim var. Yani neden videoda açmadın, neden e, videoda çıkmadı diyeceksiniz arkadaşlar. Şimdi size bir isim göstereceğim. Ee, bu Daily Game Box'tan önce daha fazla bu arada eFootball iki bin yirmi beşten de videolar için kanalıma abone olup videonun bildirimi açmayı mutlaka unutmayın arkadaşlar. Evet, biliyorsunuz arkadaşlar, e, şöyle bir Showtime paketi gelmişti. Big Time ve Showtime içeren. E, gördüğünüz gibi herkesi biliyorsunuz buradan ücretsiz, e, Konami artık Showtime'larda, Epic'lerde ücretsiz e, haklar veriyor. Top açma hakkı veriyor. Bu nostalji paketinde e, videoda tesadüf e, Gerard Pique'ye tek atmıştık. Gerard Pique'ye tek attığımız videoyu da yayında mutlaka gidip izleyin arkadaşlar. Pique Baba'ya tek atmıştık. Yani abi dedim arkadaşlar sadece bir tane video, video dışında öylesine açtım. Ücretsizden yine bakın. E, futbol parasıyla değil. Ücretsizden arkadaşlar öylesine bir totem yaptım. Lan dedim bir, bir isim gelir mi? Ee, önce istediğim isim e, Van Dijk'ın üzerine geldim. Ee, şöyle ekranı değiştirdim. Van Dijk'ın beş kere gözünü kırpmasını bekledim. <laughs> Ciddi söylüyorum arkadaşlar. Van Dijk'ın beş kere gözünü kırpmasını bekledim. Sonra arkadaşlar topu ücretsiz hakkımı buradan değil de e, şuradan açtım. Bu totemi de e, kimse <laughs> vermez. Şöyle arkadaşlar manşete girdim. Buradan direkt ücretsize bastım ve açtım. Ve işte karşınızda yeni Big Time oyunun en iyi stoperi Van Dijk'a tek attım arkadaşlar. Yani abi arkadaşlar oyunda e, şu on beş on altı gündür Konami e, yağ, yağdırıyor. E, çok yani harbiden buradan Konami'ye teşekkürler. E, Gerard Pique, önce Dumfries, sonra Gerard Pique, şimdi de Virgil van Dijk Big Time'a tek attım arkadaşlar. Tabi video dışında acayip sevindim. Yani o kadar yani Tepkimi şu an şey yapamıyorum çünkü e, böyle bir video çekmek istedim. Burada göstermek istedim. E, Gerard Pique ve Van Dijk'ın ikilisi, ikilisinin deneme maçı videoları aynı anda gelecek bu arada. E, şöyle yüz, yüz altı Bellingham, yüz beş Van Dijk ve e, yüz üç Frenkie de Jong gelmişti toplara e, biz de Big Time Van Dijk'a tek attık ve öylesine bir Van Dijk çıkartma e, Van Dijk çıkması için bir totem yapmıştım dümenden ve e, gerçekten Big Time Van Dijk çıktı arkadaşlar. Acayip bir kart. Long range tackle özelliği var. Şöyle bir kadro dizdim. Gerard Pique'yi çift güçlendiricisini bastık. yüz dört oldu. Van Dijk'a da çift güçlendirici bastım. yüz beş oldu arkadaşlar. Yani defans özelliklerinin hepsi doksan dokuz. Defans farkındalık yüz. Hız hızlanma var. Zıplama, fiziksel temas. Müthiş bir kart. Açık ara oyunun en iyi stoperi ve long range tackle'da arkadaşlar. Bu ne demek oluyordu tam olarak? Ee, uzaklardan müdahale. Yani çok iyi kayıyor. Pique'de de Ariel Ford vardı biliyorsunuz. Şu iki babaya yani ücretsizden tek atmak gerçekten inanılmaz. Yani <clears throat> anlatılmaz, yaşanır gibi bir şey arkadaşlar. Yani gerçekten. Ee, siz bu hafta ücretsizden e, bir isme tek attınız mı? Görüyorum yazıyorsunuz. Biz de sizler de atıyorsunuz. Bakalım. Şimdi bir de Daily Game Box'ımızı açacağız. Önce bir Van Dijk'ı göstermek istedim böyle bir videoda. Bir de <clears throat> Daily Game Box'tan e, hakkımızı açacağız. Bu başlamasına da az bir süre kaldı. E, sekiz gün falan kaldı. Bu Big Time otuzuncu yıl University'ye. Bakalım buradan da Big Time şeylerinden neler gelecek bekliyoruz. Daily Game Box'ın artık bitmesine yirmi sekiz gün on yedi saat kalmış. Zaten dört oyuncu var. Ee, şöyle tümünü gör diyelim. Arkadaşlar buradan en son Serginho Reis'i çıkardık. <clears throat> Yani zalımın oğlu neredesin? <laughs> Gel artık. Ee, Kante'ye de bir totem yapalım mı arkadaşlar? Bakalım işe yarayacak mı? Ekranı değiştir diyelim. Kante babaya beş kere gözünü kırpsın. bir kırptı. Yani bu totem eğer şimdi de Kante çıkarırsak ki çıkma olasılığı yüksek ikinci kırpışı. Ee, tutarsa gerçekten bu totem harbi işe yarıyor. üç. Ee, easy zaten gelme olasılığı yüksek. Tabi bakalım çıkacak mı? Bir kere daha kırpsın. Ondan sonra açacağım. Evet. Kırptı reis. <laughs> N'Golo Kante. Bakalım gelecek mi? Hani buradan onu istiyoruz. Haydi bakalım. Siz Daily Game Box'tan en son kimleri çıkardınız? Yorumlara yazabilirsiniz. Ve galiba e, Showtime veya Vitor Baia gelseydi yukarısı gökkuşağı gibi yanardı. E, boş attı. Aynen. Davide Frattesi geldi. İtalyan orta saha Davide Frattesi geldi. Yani üzdü. Bu sefer tutmadı. Bu şey tabi her zaman tutmaz.
Ee, Kante son üç Daily Game Box'ta son üç kart kaldı. Bir tane daha bir özel oyuncu Vitor Baia ve Kante. Kante galiba en son gelecek bize. Yani bir türlü alıp şu herkesin öve öve bitiremediği Dos Kante'yi bir deneyemedik. Yani Dos ihtiyacım ben öyle e, çok yok ama yine de Kante'yi alır kullanırdık yani buraya. E, Frattesi'yi fuller miyim? Çok sanmıyorum arkadaşlar çünkü bilmiyorum, seviyesi otuz bir kalsın. Bakalım. Ee, şöyle bakalım. Görevlere falan nostalji kampanyası da devam ediyor. Ana sayfadan da maç bölümüne girelim bir. Etkinlikler falan aynı var arkadaşlar. Şöyle Y Z'ye karşı Legend, Legend yolunda ne veriyormuş? Rastgele güçlendir. Bunları zaten göstermiştik. Evet. Şöyle kadromun da son halini göstereyim arkadaşlar. Bazı oyuncuları e, kendim özel bastığım için overall'ları böyle bu arada. Hani Maldini defans hattımız inanılmaz ötesi oldu. Maldini, Pique, Van Dijk, Lilian Thuram, Dumfries, Xabi Alonso, Eden Hazard'ı O O S gibi bastım. Alçaktan pası falan, yüksekten pası gayet okey oldu. Kagawa burada, Messi, Drogba burada. Yani çok güzel bir ilk on bir dizimi düşünüyorum. Sizce kadrom nasıl olmuş? Yorumlara belirtebilirsiniz. Ee, kadro dışı yedeklerimiz de böyle. Arada David Villa'yı falan da alıyoruz yedekleri. Bakalım. Kadro her geçen gün şey yapıyor. Yani keşke şu Van Dijk Pique'de olduğu gibi videoda çıksaydı ama iyi ki de çıktı. Böyle de şey yaparız. Başka bir ayrı videoda da bu yeni dizilişimizle bu iki yeni efsane stoperimizin deneme maç videoları da gelecek arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir eFootball iki bin beş videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
PlayStation.